Oğlum lan. Bizim karakterlere bak. Ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel.
Geldim.
üç bas, e, altı üç bas.
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
<laughs> Bizim tiplere bak.
Ben en...
Eşya primi ne ya? Çok eğlenceli değil mi?
Çok iyi.
<coughs> Ne geldi sana? Oğlum sana da Yasuo gelmiş. Buradan yarım çocuklarına selam olsun. İyi sen Sivas'ı kardeşim ne haber?
Ulan yarımca çocuklarına selam.
Yarımca çocuklarına selam olsun kardeşim.
Klavye hızını göstereyim mi sana şimdi?
Buyur baba Adana kebap ye.
Hani hani iki idman ha verdi tamam.
Buyur baba Adana kebap ye.
Bu ne yapıyor lan kebap ya?
Buyur baba gel Adana kebap ye. Buyur ablacım hoş.
Yok.
Üçleyeceğim, üçleyeceğim vallahi atsana, üçleyeceğim. Üçleyip bir şey yapacağım.
Haydi
Aklımda aşırı
Bu
bakalım.
komik, aklımda aşırı komik bir şey var.
Hocam.
Çabuk yap, çabuk yap.
Mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout.
Clash Royale şarkısı mı bunlar?
Seri at, seri at, seri at. İki, iki level Yasuo atacağım.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Allah belanı versin Muslera. Senin gelmişini
Want a break from the ants?
Yasuo baksana hasar yemiyor kanka, Yasuo'ya bak.
Yürü baba.
Bu ne lan, gel sana kebap ye.
Buyur baba gel Adana kebap.
Benim Yasuo'ya baksana be.
Hayvan ya.
Bak şimdi benim Yasuo'ya bak.
Ha.
Niko.
Niye?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Niye?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Orospu evladından eldivenimi çaldı.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Eldivenimi eldivenimi çaldı, ben onu göstereceğim.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Ama sen niye pentakill kasıyorsun?
Kan benim Yasuo'ya baksana çabuk bak.
Onları sikiyor.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Abi şu adam bir kusursun.
Pampa.
Pampa kaka.
Kurt e, yedi ayazı kış.
Yediği karı ayazı kurdun.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, yorum atmayı.
Yasuo'ya bak Yasuo'ya.
Nasıl olunuyor peki?
Amına kodumu.
Ananı
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Of!
Ne oldu?
Lazım olan tek şey geldi.
Bana ne amına koyayım.
Tamam.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Yorick gelirse bana atsana.
Ne gelirse?
Yorick.
Yorok.
Aynen. Allah sen bilirsin.
Arkadaşlar şimdi derin düşüncelere dalıyoruz. Bir dakika.
Sende Kane yok. Al Kane amına.
Arkadaşlar bu maçı nasıl kazanıyoruz izleyin.
Aynen.
yedi marjinal arkadaşlar bu dünyada tek görülmüştür ha. Yani. Ha.
Ha.
Aha.
Ne? Pardon.
Arkadaşlar bu maç biz de geliyoruz. Dün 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 dün. Şarkıyı full oğlum. Arkadaşlar biz kazanacağız. Anlamadım. Kalpleri bozduruyor mu riske mi girdim? Çabuk söyle.
Ne şeyi lan?
Arkadaşlar şey e, sen e, bak şakayı izle, bak şakayı izle.
Aynen.
Serdar Alev almışsın, avın yanıyor. <laughs>
Aç klitorisini de yalayayım o zaman.
Ben ben ben.
Ne ne ne. Kesiniz, kesiniz.